Söyleyecek değilim. E, camiler şehir, şehirlerin merkezini oluştururlar ve e, bir medeniyet inşa etmek istediğimizde camisiyle, ticari alanlarıyla, şifahaneleriyle, eğitim kurumlarıyla, medreseleriyle bir bütündür. Camiyi okuldan, okulu camiden ayıracak bir geleneğe sahip değiliz. Bu vesileyle bunu da dile getirmiş oldum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a
Evet, biz de Mimar Mehmet Osmanlıoğlu'na konuşmalarından dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, Kadim Huzur'un beldesi, tarih ve kültür şehri Üsküdar'ımızın şehremini, Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Türkmen'in konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Pek muhterem mimar ve yazar dostumuz Mehmet Osmanlıoğlu Beyefendi, değerli hocalarım,